Herkese selamlar, sevgiler. Kanalımıza ve videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Video başlamadan önce direkt peşin peşin bir beğeni atıp bir de abone olursanız çok memnun olurum. Paraşütü mümkün olan en kısa sürede açmaya çalışacağım. Şöyle güzel bir Erangel manzarasını da gösterelim. Her taraf yemyeşil. <coughs> Şöyle gördüğünüz gibi tamı tamına 3 kilometre uçtuk. Bayağı yavaş bir iniş oldu tabi. Orası ayrı bir mesele. Ama indiğimizde sanırım 62-63 kişi falan vardı. Yani rank kasanlar için bayağı iyi bir yöntem. Tabi havada vurulmayacağınız bir yere inmeniz gerekiyor. O tarafa doğru süzülmeniz gerekiyor. Yani rank kasan arkadaşlar bu atlama yöntemini değerlendirip böyle loot da yapabilecekleri, havada vurulmayacakları bir yere atlayabilirler. Ölmedik de anasını satayım. Saçmalığa bak. Gördüğünüz gibi paralel uçuyoruz uçağa. Yüzümün dönük olduğu yere bakarsanız. Şey olarak da joystick kullanım şekli itibariyle de az önce gördünüz. Temiz bir iniş. 737 metre, 730 metre, 740 metre diyebiliriz. Şimdi tabii en hızlı iniş şekli bu şekilde çapraz atlamak. Yani sürate zaten dikkat eden arkadaşlar görürler.